Kayıp İdol.
Beni buraya götürür müsün? Ne olur, ne olur, ne olur.
2.300.089 para ödüllü hayvan rap yarışması. Salaş Ricky jüride.
Sen Salaş Ricky'yi göreceksin diye buradan Amerika'ya mı gideceğiz? Olmaz. Ya Köksal o sırada hain planlar yapıp yuvamı ele geçirirse? O zaman ne olacak?
Ama para ödülü de var.
Ne yapacağız ki o kadar parayı?
Sokak hayvanları için akıllı barınak tasarladım ama hayata geçirmek için 2.300.089 paraya ihtiyacımız var.
Aman iyi tamam. Açıyorum portalı. Ay,
Vay canına, Amerika'dayız.
İnanamıyorum. Şu anda Salaş Ricky ile aynı havayı soluyorum. Neden kimse yok? Kayıtlar kapanmamıştır değil mi?
Hı?
Yarışmacı kayıt masası.
Selam. Yarışmaya kayıt olmak için gelmiştik.
Maalesef yarışma iptal oldu.
Ne?
Neden iptal oldu?
Jüri üyelerimizden Salaş Ricky'ye 3 gündür ulaşamıyoruz.
Ona bir şey olmadı değil mi?
Bilmiyoruz. Son zamanlarda biraz keyifsizdi. Bir hayranın yaptığı kötü bir yorum onu sarsmış olmalı. Tüm Amerika onu arıyor.
Onu bulmamız lazım.
Salaş Ricky'yi siz mi bulacaksınız yani?
Ne biliyorsun? Belki biz kayıp rapçileri bulma timindenizdir.
Bol şans kayıp rapçileri bulma timi. İçeride herkes onu bekliyor. Umarım bulursunuz.
Sizden Salaş Ricky'nin ev adresini alabilir miyiz?
Vay be! Evine bak bak ha. Bu kimsenin aklına gelmemişti bak.
Ver şu adresi dostum.
Evde bulamayınca kesin gelip iş yerinin adresini istersiniz diye onu da yazdım.
Burası.
Kapıyı çalalım mı?
Evde olsa bulurlardı herhalde Keday. Buraya iz sürmeye geldik.
Ha, derdiniz iz sürmekse doğru kişiyle birliktesiniz. Ben Kucho fakat dostlarım bana yetenekli burun Kucho der. Üstün koku alma yeteneğim sayesinde size şipşak Salaş Ricky'yi bulacağım. Önce Salaş Ricky nasıl kokuyor öğrenelim bakalım.
Şunu takip edelim.
Sonra bir de Kucho'yu aramayalım.
Ne yani, Salaş Ricky sosisli yiyemez mi?
Biraz versene.
Senin sosis alerjin yok muydu?
Bu kadarcıktan bir şey olmaz.
Artık şu ilkel iz sürme yöntemlerini bırakın da biraz modern olun. Merhaba arkadaşlar, bu bir baskın canlı yayınıdır. Sizden çok önemli bir konuda yardım isteyeceğim. Arkadaşlar, Salaş Ricky kayıp. Onu bulmamız lazım. Lütfen Salaş Ricky'yi gören olursa bana haber versin. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Ha? Salaş Ricky'yi az önce Özgürlük Anıtı'nda gördük diyor.
Hadi Kuço, aç şu portalı. Geldik mi? Neredeyiz?
Çok yüksek, çok yüksek.
Çok güzel, çok güzel. Özgürlük Anıtı'ndayız. Hemen Özgürlük Anıtı'nda takılacak tokamı takmalıyım.
İyi de burada kimse yok ki.
Bizi kandırmış olabilirler mi?
Benim takipçilerim öyle bir şey yapmaz.
Onu bulmanın bir yolu olmalı.
Ah Salaş Rick, idolüm. En azından sesini duyayım.
Canım sıkkın olduğunda, yalnızlık beni bulduğunda, gözden yaşlar aktığında, Ricky yalnız kalmalı bence. Evin içi yine dar gelir bana, stüdyonun karşısında kulübeme geçerim. Soran olmasın hiç beni daha, müziğimle ismimi göklere çizerim.
Geri alsana.
Ne?
Şarkıyı diyorum, geri al.
Evin içi yine dar gelir bana, stüdyonun karşısında kulübeme geçerim.
Buldum.
Neyi?
Yo.
Şarkıda aslında şu an nerede olduğunu söylüyor. Yalnız hissettiğimde, canım sıkkın olduğunda diyor. Kendimi diyor, stüdyonun karşısındaki gizli kulübeye kapatırım diyor.
İyi de stüdyonun nerede olduğunu bilmiyoruz ki.
Oli, Ricky'nin adresinin yazılı olduğu kağıt hala sende mi?
Evet.
İş yeri adresini gerçekten yazmış mı?
Kargi, sen bir dahisin.
Yazmış. Bronx çıkmazı numara 24 New York, Amerika.
O kayıt masasındaki köpeğe gününü göstereceğiz.
O zaman portal açan Z.
Salaş Müzik Stüdyosu numara 24.
İşte burası.
İşte kulübede orada.
Burnuma çok fena Salaş Ricky kokusu geliyor. Sanırım onu bulacağım.
Bil bakalım artık kimin umrunda Kuço?
Hiç kimsenin.
Keday, önden gitmek ister misin?
İkna et onu dostum.
Kim o?
Ben Keday, kapıyı açar mısın?
Ne istiyorsun?
Sen olduğunu biliyorum Salaş Ricky. Seni yarışmaya götürmeye geldim.
Beni rahat bırakın.
Bak Ricky, ben hayatım boyunca rapçi olmak istedim. Bunun tek nedeni sensin. Seni gördüğümde dedim ki ben de böyle olmak istiyorum. Ve bir daha hiç vazgeçmedim senin kadar iyi olmaya çalışmaktan. Sen benim idolümsün dostum. Öylece çekip gidemezsin. Buraya ta İstanbul'daki mahallemden geldim. Geri döndüğümde mahalledeki çocuklar eminim bu anıyı defalarca anlattıracak. Hey Keday, gerçekten Salaş Ricky'yi gördün mü? Keday dostum sesi şarkılarındaki gibi inanılmaz mı? Keday adamım, Salaş Ricky gerçekten ayakkabılarının topuklarına basarak mı yürüyor? <laughs> Bu yarışmayı kazanmaya çok ihtiyacımız var dostum. Kargi'nin sokak hayvanları için geliştirdiği akıllı barınak projesini hayata geçirmek için büyük ödüle ihtiyacımız var. Eğer yarışmaya gelmezsen kazanma ihtimalimiz de kalmayacak.
Keday mı demiştin? Sana daha iyi bir rapçi ismi lazım.
Salaş Keday nasıl?
Hadi yarışmaya geç kalmayalım.
Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Ben yerime geçiyorum. Sizinle sonra görüşürüz.
Salaş Ricky'yi siz bulacaksınız yani.
Buyurun, sizin kulisiniz burası. Birazdan yarışmaya başlıyoruz.
Hazır mısın Keday?
Onlara gerçek Keday'ı göstereceğim.
Hepiniz hoş geldiniz rap severler. Hemen ilk yarışmacımızı çağırıyoruz. Çok büyük alkışlarınızla karşınızda Kirli Sam.
Benim adım Sem, sen kirli desen de boynumda altın ve üstümde senli. Arabama bin hadi paraları ez. Kedilere yer yok bu ormanı gez. Yarışmada bir ben değilim iki. Kaldırın elleri salaş Ricky. Sana selam size ağır gelir dilim. Evim Amerika yine çekildi film. Sem, Sem altınlar hepsi onda. Yey Sem, Sem kaldırın eller havaya.
<laughs> Bu fili sevdim adamım.
Rakipleri destekleyeceksen alalım dışarıya ya.
Sen iyi misin Keday?
İyiyim. İyiyim. Ve hala onlara gerçek Keday'ı göstermek için sabırsızlanıyorum.
Evet, Kirli Sem'i izledik. Şimdi yine büyük alkışlarınızla karşınızda ikinci yarışmacımız Hızlı Biri.
Ne olmuş olabilir ki?
Utandı galiba.
Durumu iyi değil. Alerjik bir durum gibi görünüyor.
Sosis, sosisten oldu. Sana yememeni söylemiştim.
Ne yapacağız şimdi?
Bu halde sahneye çıkamaz.
Merak etmeyin. Yüzüm kızarık ama sesim hala yerinde. Onlara gerçek Keday'ı göstereceğim.
Göstermesen daha mı iyi acaba?
Doğru. Cici haklı. Aynen öyle yapacağız. Kuço'yu Keday gibi giydireceğiz. Sahneye Kuço çıkacak. Ama gerçek mikrofon Keday'da olacak. Bravo Cici.
Ben öyle mi
Kasayı aç Kucho, portalla bizi Kucho, sahneye çık Kucho. Neyim ben ha? Her şeyi harika yapabilen bir süper sıradan köpek mi?
Bırak şimdi övmeyi de üstünüzü değiştirin.
Evet, Hızlı Billy bizlerle birlikteydi. Şimdi karşınızda üçüncü yarışmacımız Keday.
Mahalleden geldik, biz açtık bir portal. Gören bizi sordu, ah, değiliz hiç normal. Ey. Keday Amerika sallar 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 yeah. Salaş iki selam sana sen, idol gibi bize baba. Yarışmayı kazanırız ey. Barınak sokak hayvanlarına. 1 2 3 hadi bastır. Oh bayrağı tepelere astır. Yey. Biraz hareket canlan, tüm hayvanların için kaldır kolları. Sallar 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 yey.
Bravo çocuklar. Sorunsuz bir performanstı.
Tebrikler çocuklar. Her şey harika gitti.
Kucho, o nasıl danstı öyle?
Şimdi sonucu bekleyeceğiz.
Bir süre sonra.
Evet sayın seyirciler, yarışmamız sona erdi. Tüm yarışmacılarımızı seyrettik. Değerli jüri üyelerimiz kararını verdi. Şimdi birinciyi açıklayacağım. Sayın seyirciler, yarışmamızın ve büyük ödülün kazananını açıklıyorum. Hızlı Billy.
Yapacak bir şey yok çocuklar.
Elimizden geleni yaptık.
İkinci olan Keda'yı ve üçüncü olan Klas Jack'i de tebrik ediyoruz.
Çok yaklaşmıştım.
Hadi artık gidelim.
Keday, siz bu yarışmanın gerçek kazananlarısınız. Çok güzel bir amaç için çok çabaladınız. Bu çabalarınız karşılıksız kalmayacak. Bir evinin olmaması çok zor dostum. Bunu iyi bilirim. Size bu yarışmanın büyük ödülü olan 2.300.000 parayı kişisel hesabımdan vereceğim. Lütfen bunu kabul edin. Bana bir şeyler yapma şansı verin.
Teşekkürler Salaş Ricky. Seni hiç unutmayacağım.
İyi yolculuklar dostum. Hey Kucho, iyi danslı adamım.
Hadi Kargi, yap şu işi.
Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Harika bir iş çıkardınız.
Ne haber fındık? Bugün kiminle beraberdim bil bakalım. Gel anlatayım. Salaş Ricky'yi tanır mısın? Salaş Ricky acayip ünlü bir rapçi. Çok meşhur. Amerika'da yaşıyor. Bir tane de yarışma düzenliyorlarmış. Neyse bugün Kargi geldi.